Arkadaşlar bugün part dört.
Arkadaşlar bugün part üç. Part üç.
Part dört. üç tane açtık.
Doğru. <laughs> Yok, bir tanesini aynı video. Ne, boş ver.
Aynı videoda açmadık.
Neyse.
Tamam neyse hadi ben ama.
Böyle
İşte bilmem ne Monsters, Coasters Birliği, Pop Mart,
pa- hangilerini istiyoruz gösterelim.
Secret
Pembe, secret, bir de mavi. Hiç olmadık yeşil.
ya da kahverengi.
Diğerlerini ah, sen aç.
Kahverengi zaten Secret.
Sen aç benim. <laughs> Senin şansın yok bence.
Eh.
Yardım edeyim mi? Benim tırnağım var.
Kazma gibi burayı da açamadım ya. Devam ettirmeye çalışacağım. Sinirim bozuldu.
Ha, boş ver.
Eh.
Bekle. İyi şeysin.
Hadi bir dakika.
Çok pofuduk tüylü. <laughs> Açayım mı?
<laughs> Aa böyle.
Bir, iki, üç. Kahverengi.
Ah be, en sevmediğim çıktı ya.
Ama yine de tatlı ya. Dur bekle, gözleri oynuyor mu? Bir boka yaramaz. Bu arada.
Gerçek lan bu. En azından gerçek çıktı.
Hı hı.
Lafı falan değil.
Gerçek orada, gerçekten gerçek.
Şu çıktı.
Ne kadar tutsun?
Hangisi çıktı Gül'ün? Ne ne kadar?
Hı? Biraz e, yine de ucuz. Yine de güzel gelmiyor.
Bize hangisi çıktı bu arada arkadaşlar?
Dene. Allıkları.
Güzel.
Bakın yarıda kesmişler allığı.
Anlık değil ya.
Allık.
Bir dakika. Arkadaşlar bize hangisi çıktı?
Şu çıktı bize.
Yok bize şu çıktı.
Hayır, beyaz çıkmadı bize. O değil ya.
O Gül'ün.
Arkadaşlar yorumlarda yazın. Bize şu beyaz mı çıktı, bu mu çıktı yoksa bu mu?
Gül'ün bize beyaz çıktı.
Ya bence bu çıktı. Deniz bu çıktı diyor, ben bu çıktı diyorum. Yani bence bunun imkanı yok.
Bak şöyle gösterelim. Dur dur gösterelim.
Yumuşacık bu arada.
Evet çok yumuşak. Şöyle.
Bu arada kutusu da en düzgün gelen.
Altın arkadaş.
Satalım.
Bir dakika, koduna bakabilir miyim? Kodu yine doğru.
Bir ver bakacağım.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı.
Bekle.
Hayır Gül'ün video çok uzun oldu.
Ha, tamam. Hadi bye.